Herkese merhaba, Gündem Analiz'deyiz. Hepiniz hoş geldiniz. 6 Temmuz'da DEM Parti İmralı heyeti İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşme 2,5 saat sürdü. Heyet dönüşte yaptığı yazılı açıklamada Öcalan'ın sürecin yeni bir aşamaya geçtiği yönündeki ifadesini kamuoyuyla paylaştı. Bu yeni aşama ifadesi önemliydi. Bunu ne olduğunu, hangi zeminde bu yeni aşamayı tanımlamak gerektiğini birazdan konuşacağız. Ancak ondan önce biraz gelişmelere bakalım. Heyet İmralı'dan döndükten bir gün sonra, yani bugün 7 Temmuz'da İmralı heyeti Beştepe'ye gitti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmeye dair bilgiyi de DEM Parti basın bürosu paylaştı. DEM Parti basın bürosu metni şöyleydi. Heyetimiz sürecin geldiği yeni aşama ve bundan sonra yapılacaklar konusunda görüş ve önerilerini aktardı. Görüşmede sürecin ilerlemesi konusunda karşılıklı iradenin devam ettiği vurgulandı deniliyor. Şimdi her iki görüşmede de öne çıkan ifade aynı. Sürecin yeni aşaması. Peki bu yeni aşama nedir? Bunu nasıl tanımlayalım? Buna dair 4 başlık konuşuluyor. Bu 4 başlığı izninizle ifade edeyim. Öcalan'ın yeni bir çağrı yapacak olması, yani silah bırakmanın pratikte başlaması için bir çağrı yapacak olması yakın zamanda, bu birinci başlık. İkinci başlık PKK'nın pratikte silah bırakma sürecini başlatacak olması. Bunun da bir törenle yapılacağı daha önce medyaya yansımıştı. Üçüncü başlık ise mecliste süreci yasal zemine oturtturacak bir komisyonun kurulması ve hızlıca bu komisyonun çalışmalarına başlaması. Dördüncü ise hükümetin siyasi, politik ve hukuki adımları gecikmeden atması, toplumu rahatlatacak, bu sürecin önünü açacak bazı adımlardan bahsediliyor. Peki bu dört başlık neye denk düşüyor sürecin gidişatı açısından? Şimdi Öcalan'ın yapacağı çağrı, beklenti yalnızca Kürt kamuoyunda değil, Ankara'da, Türkiye'de ve uluslararası platformlarda ciddi etki yarattı, beklenti oluşturdu ve dikkatle de izleniyor. PKK'nın bu çağrı ardından silah bırakma sürecini sembolik ve pratik düzeyde başlatması ise hem örgütün hem de liderlik düzeyinde bir sürece dair bir irade beyanı ve iyi niyet adımı olarak yorumlanmaya başladı, devam ediyor. Öte yandan devlet ve hükümet açısından ise 3. ve 4. başlık zaten kritik. Bu adımların zaman kaybetmeden atılması gerekiyor. Eğer bu adımlar atılırsa yeni aşamaya artık pratikte net ve teyitli bir şekilde geçtiğimiz belli olacağını söyleyebiliriz.
Karşılıklı yükümlülükler olduğunu anlayabiliyoruz bu noktada. İmralı'dan gelen mesajlar, Öcalan'ın bu süreci ön koşulsuz olarak başlatması, yani silah bırakmaya dair hiçbir temel ön koşul sürmeden, bunu tartışmadan başlatması 21 Nisan görüşme notlarında, kamuoyuna sızan görüşme notlarında da bu açık bir şekilde belli oluyordu. Ama bunun devamı doğrudan devletin atacağı adımlarla da bağlantı olduğunu da bize gösteriyor. Şöyle bir durum var. Kürt tarafı iki adımı atıyor, atacak bu hafta içerisinde ya da önümüzdeki haftaya da sarkabilir. Şimdi sıra devlette yorumları siyasette artık yapılmaya ve kamuoyunun algısında oluşmaya başladı. Bu durumda az önce dediğimiz gibi sürecin geleceği açısından eş zamanlılık, yükümlülük dengesi yaratmış bulunuyor. Bazı kişiler buna fermuar sistemi diyor. Bir adım onlar, bir adım onlar, bir adım onlar, bir adım onlar gibi. Öyle de değerlendirilebilir. Bir yükümlülük dengesi olarak da değerlendirebilir. Eğer hükümet bu aşamada, yani Kuzey Irak bölgesinde PKK bir törenle silahları bırakmayı başlattığının ardından bu süreçte gerekli politik ve hukuki adımları yerine getirirse de silah bırakma kapsamının genişleyebileceği ve sürecin çok daha fazla önünün açılabileceği de değerlendiriliyor. Beştepe'deki yapılan görüşme ardından açıklanan kısa metinde çok önemli, dikkat çeken bir nokta vardı. Daha yeni okumuştuk ama bir kez daha son noktasını ifade edeyim. Herhalde herkesin de dikkatini oraya çekmiştir. Şöyle diyor basın bürosunun bildiriminde: sürecin ilerlemesi konusunda karşılıklı iradenin devam ettiği vurgulandı. Bence 4 satırlık kısa açıklamanın en vurucu noktası ve en fazla şey ifade eden noktası da burasıydı. Bu söylemsel düzeyde de olsa devletin en üst düzeyden sürece dair bir irade beyanı, sürecin ilerlemesine dair bir teyit olduğunu bize gösteriyor. Uzun süredir bazı belirsizlikler ve sürecin bir sessizliği olduğu yönünde de eleştiriler yapılıyordu. Ancak bu görüşme önemli bir teyit olarak okunması gerekiyor diye ben düşünüyorum açıkçası. Ki bir hafta sanırım oldu, Mustafa Karasu'nun da bu sürece dair bir açıklaması vardı. Mustafa Karasu ile ilgili bazı spekülasyonlar vardı ve medyaya çıktı. Medya Haber Televizyonu'na bir röportaj verdi. Kongreye katılmadığı yönünde bazı spekülasyonlardı burada. Mustafa Karasu nerede diye açıklamalarını orada yaptı. Karasu da Öcalan'ın mevcut koşullarının hala yeterli olmadığını ve sürecin beklendiği gibi gitmediğini söyleyen, böyle anlayacağımız ifadeleri röportajında olmuştu. Ancak bu yeni iki görüşme, iki kritik görüşme, Beştepe ve İmralı görüşmesi belki bunların da Kalasu'nun eleştirinin yönelttiği noktaları da aşılmaya yardımcı olabilir gibi gözüküyor bu iki görüşme. En azından tarafların yeniden doğrudan ve temas kurabildiği yeni bir zemin, yeni bir eşik denildiği gibi yeni bir aşama bu haftayla beraber önümüzde duruyor. Sonuç olarak videonun başında bahsettiğimiz dört başlığın ne kadar hızlı, nitelikli ve samimi olarak yapılacağı önümüzdeki süreci bizzat belirleyecek gelişmeler olacak. Şimdilik bu kadar. Süreci dikkatle izlemeye devam ediyoruz. Ankara politikasını, Ankara siyasetini, Ankara kulislerini izlemeye devam ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.